yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz. Buradaki ekipmanları daha iyi bir hale getirene kadar YouTube'a video çekemiyordum. Şu anda getirmedim zaten. Sizler için maksat daha güzel, daha orijinal ve daha profesyonel çekim yapmak. Çok fazla amatör olduğu zaman ilgi çekmiyor. Böyle düşünüyorum. Halen daha ekipman tedariğini yapamadım bu arada. Ama sizler için de bir şeyler göstermek, sıcak tutmak için yeniden sahalardayız. Ve şu anda burası neresi? Burası Öydem Eski Yolu. Yusufeli'den çıktığınızda Derekapı Güreş Arenası vardı. Orayı hemen geçtikten sonra sağ tarafa doğru bir yol ayrılıyordu Öydem'e. Sol tarafa ise Sarıgöl'e doğru devam ediyorduk. İşte orası, hemen aşağıda bir mahallesi vardı. Mutlugöl Köyü'nün Lantiyet mevkisi olarak bildiğimiz. O mahalleye doğru yolumuz gidiyor. Çünkü neden? Su seviyesi burada oralara kadar dolmuştu. Şu an yürüdüğüm her yer suyun altındaydı. Bakın zaten izlerden de belli. Bu vadide nereye kadar? Ta şu ileriye kadar komple suydu. Şimdi su seviyesi geriye doğru çekildi. Ben de sizlerle beraber ilk kez göreceğim buradan giderek. Bakalım su seviyesi nerelere kadar geri çekilmiş. Bunu hem sizlere göstermiş olacağım hem de aradan iki senelik bir süre geçmesine rağmen buraları özleyenlere buraları anımsatmaya devam ediyor olacağız. Yine benimle beraber Zeyn eşlik ediyor. Tabii ki can dostum o benim. Hemen hemen her yere beraber gidiyoruz. Gidelim ve Lantiyet'teki ve buralardaki son durumlar nedir? Sizlere oralardan da video aktarmış olacağım. Başlıyoruz. Evet, bu yolu takip ettik, aşağı doğru geldik. doksan kilonun üzerindeyseniz bu yoldan gelmemenizi tavsiye ederim. Çünkü bakın bataklık. Ben çok fazla batmadım ama oldukça çok fazla bataklık var. Evet bakın, sular geriye doğru çekildiğinde bu evler yeniden meydana çıkmaya başladı. Burası oldukça canlı, hareketli, yeşil, cıvıl cıvıl. İçinden de hatta böyle Öydem Deresi'nin geçmiş olduğu bir alandı ama şu anda görmüş olduğunuz gibi ıssız, mat bir görüntü, terk edilmiş bir şehir. Çünkü artık suların altında kaldı. Aşağı doğru devam edeceğiz. Ben size oralardan buraları yansıtmaya devam ediyor olacağım. Şimdi bakalım videomuzun devamında sular çekildikten sonra neler izleyeceğiz, beraber görelim. Evet bakın, burası Ödem Köprüsü, kavşak yani Ödem Kavşağı. Buradan yukarıya doğru beş altı tane büyük köylerimiz var. Ve eskiden tam bu alanda, bu yoldan bu tarafa doğru geliyorduk. Bu caminin yanından geçmişsinizdir. Karşıda hemen şu alanda Sarıgöl eski yolu vardı. Böyle yukarıya doğru devam ediyor. Baraj göleti ise bakın burada bir yedi yüz on bir işareti var. Hemen şurada şu kayada şöyle yaklaştıracak olursam bakın yedi yüz on bir okunuyor mu? İnşallah okunuyordur. Oralara kadar su seviyesi yükselmiş, geriye çekilmişti. Ben ise şu anda neredeyim? Caminin hemen avlusundayız. Bakın buradaki bu cami şu anda bu şekilde görünmekte. Sular çekildikten sonra içerisi tamamen çamur dolmuş durumda. Burada biraz bir yıkıntı var. Bakalım ilerleyen zamanlarda yıkılacak mı yoksa gelip sizlere burayı yeniden çekmeye başlayacağız mı? Yemyeşil bir alandı dediğim gibi. İçerisinden bir dere geçiyor ve burada Barhal çayına birikip aşağı baraj göletine doğru ilerliyordu. Şimdi barajın kuyruğu buralarda olduğu için bizler gelip buralarda görebiliyoruz. Şimdi güneş battığı için bir ters ışık var şu anda. Net göremiyor olabilirsiniz. Ben sizlere biraz daha detaylı bir şekilde aktaracağım. Sular biraz daha çekildiği zaman burada bu karşıya geçip karşı yakasından da sizlere göstermiş olacağım. Şöyle yukarıdaki evleri görelim. Bakın o evler bile suyun altındaydı. Rahat bir kırk metrenin üzerinde su seviyesinde bir düşüşlük var. Bugün de Lantiyet'teydik. Kısa bir şekilde buraları sizlere göstermek istedim. Devamında zaten videolarımız sizler takip ettikçe, beğendikçe, ilgi duydukça devam ediyor olacak. Burada da bir amcamız vardı. Kaçevra bölgesinden oraya yerleşen. Orayı sizlere göstermiştim. Burası da tam buranın karşısı aynı zamanda. Devam edeceğiz. Sizlere diğer vadilerdeki köylerin son durumlarını sular çekildikçe yeniden anılarınızı, hatıralarınızı göstermeye ben devam ediyor olacağım. Ben Serhat İnce. Kendinize iyi bakın. Selamlar olsun. Hoşça kalın.